Herkese merhabalar, ben Selda. Bugün sizlerle yaptığım kitap alışverişini paylaşmak istedim. Bu kitap alışverişini Amazon'dan, Kitap Yurdu'ndan ve küçücük de bir sahaf alışverişim var. Bunları topladım. Hatta bayağıdır da bekletiyorum. Bir türlü vakit bulamadım çekmek için. Bu şekilde sizlerle birlikte açalım istedim. Öncelikle en yukarıda olduğu için sahaf alışverişimden bahsedeceğim. Sahaftan 3 tane kitap aldım. Bunu oldu biraz zaman, herhalde bir iki hafta kadar oldu. Pınar Kür'ün Sadık Bey isimli kitabını aldım. Pınar Kür'den Asılacak Kadın kitabını okumuştum. Çok beğenmiştim ama daha sonrasında hiç okuyamadım Pınar Kür. O yüzden bu kitabı görünce kaçırmak istemedim. 11 lira gibi bir fiyat almışım bunu. Bir diğer bahsedeceğim kitap Murat Gülsoy'dan Gölgeler ve Hayaller Şehrinde isimli bu kitabı aldım. Kitaba dair bir fikrim yok açıkça söylemek <laughs> gerekirse. Sadece en son Murat Gülsoy'la Ayfer Tunç'un Miras adlı kitabı incelemelerini izlemiştim. O incelemeden sonra Murat Gülsoy'la ilgili hiç kitap okumadığımı fark ettim ve sahafta bu kitabı görünce almak istedim. Bunu da 18 lira gibi bir fiyata almışım. Son olarak sahaftan aldığım kitap Damızlık Kızın Öyküsü. Bu kitabı da şöyle çok merak ediyordum. Çok fazla yorum var bu kitapla ilgili. Seveni olduğu kadar sevmeyeni de çok bildiğim, anladığım kadarıyla. O yüzden merak ettiğim bir kitaptı zaten. Biraz popülaritesi yüksek olan kitapları okumaktan ben açıkçası çekiniyorum. Çünkü bana hitap edip etmeyeceği konusunda biraz tereddüte düşüyorum. Bu kitap da onlardan birisiydi. Vaktin zamanında çok denk geldiğim. O yüzden yani sürekli okumayı ertelediğim bir kitaptı. Ama sahafta görünce kaçırmak istemedim. Bu şekilde bunu da aldım. Bunu da 25 lira gibi bir fiyata almışım. Bunlar dediğim gibi sahaf kitaplarımdı. Şimdi gelelim diğer kitaplara. Amazon sanırım benim birkaç parça halinde geldi. Bu İstanbul'a gidiyordum. Gitmeden önce geldiği için hangisi geldi acaba benimle birlikte deyip açmıştım. Hemen size göstereyim. Burada ne vardı? Evet, Selçuk Baran Yelkovan Yokuşu isimli öykü kitabı. Öyküyle ilgili videomu paylaşmıştım. Bu videonun devamının da geleceğini o videoda söylemiştim. Hani bir seri haline dönüştürebilirim muhtemelen. Ondan sonrasında Selçuk Baran'dan zaten okumak istiyordum. Selçuk Baran'ın bende bir tane romanı var yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden öykü kitaplarından da okumak istediğim için dedim ki birkaç tane öykü kitabını alayım. Bunlardan bir tanesi Yelkovan Yokuşu. Devamında bu yine Amazon. Şöyle kessem.
Evet, gayet güzel de paketliyor gerçekten Amazon. <gasps> Evet, bu kitap. Bir Sinir Hastasının 21 Günü. Bu kitabı sevgili İpek Dadakçı'nın videolarında denk geldim. Oradan bilgi sahibiyim. Hikayelerinde de çokça paylaşıyor aslında. Bu kitabı okumanızı çok isterim diye. Çok merak ediyorum. Gerçekten en kısa zamanda okuyacağım kitaplardan birisi olacak muhtemelen. Konusuna dair açıkçası çok da bir fikrim yok. Sadece İpek Dadakçı tavsiye edince genelde okuma zevkimin de uyuştuğunu düşünüyorum. Bir miktar en azından. Çünkü şöyle söyleyeyim. Kendisi biraz fazla bana göre <laughs> donanımlı bir okur olduğu için içlerinden açıkçası okuduğu kitaplardan birazcık seçmece yapıp ben de alıyorum. Bu kitabı seveceğimi düşünüyorum. O yüzden aldım. Şöyle Amazon'la devam edelim. Bu nereden de açılış? Şuradan. Tam açılacağı yere etiketini yapıştırdıkları için. Evet. Burada da yine bir İpek Dadakçı tavsiyesi. Bir Kadının Görünmez Yaşamı. Bu kitabı da aşırı merak ediyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla kadın hikayelerine dair en etkilendiğim kitap diye bahsetmişti. Çokça okunduğuna da denk gelmediğini hep söylüyordu. O yüzden çok merak ettim ve o yüzden aldım aslında. Bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum. Hatta ilk bunu bile okuyabilirim sanırım. Devam edelim. Ya böyle işte parça parça yollayınca hatta takibini yapmakta da zorlanıyorum Amazon bu şekilde olunca. Evet, sanırım bu son Amazon. Şöyle bu kitabı artık biliyoruz sanırım. Gece isimli kitap. Özgün'ün tavsiyesi bu. Soykırım üzerine okumalar yaptığımı söylediğim zaman Özgün bu kitabı önermişti. Gerçek bir hayat hikayesi olduğu için çok da etkilendiğini söylemişti. O yüzden kitap alışverişimin başlıca sebebi <laughs> diyebilirim. Yani onun söylediği bu kitabı sepete attıktan sonra birikenlerle birlikte almış oldum. Uzun zamandır da arıyordum. Kitap yurdunda tükendi. O yüzden Amazon'dan sipariş vermek zorunda kaldım. Çok merak ediyorum. Bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum. Devamında bakıyorum. Şöyle bir şey yapayım.
Evet, Selçuk Baranlar var. Yalçın Tosun, Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler. Bu kitabı da yine Özgün tavsiye etmişti. Çok çok beğendiğini söylüyordu. Bir öykü kitabı. Yalçın Tosun aynı zamanda Burcu Booker'ın da çokça söz ettiği bir yazar. Kendisinin hocasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok merak ediyorum. Daha hiç okumadım. Dokunma dersleri var bende. Onu okuyacaktım. Fırsat olmadı. Muhtemelen bu kitapla başlar. Daha sonra da o kitabı okurum. Yine öykü kitaplarıyla ilgili seriye ekleneceklerden birisi muhtemelen. Devamında yine Selçuk Baranlar var. Selçuk Baran'ın Arjantin Tangoları, Kış Yolculuğu ve Anaların Hakkı isimli bu öykü kitaplarını aldım. Dediğim gibi Selçuk Baran'dan sadece elimde bir roman vardı. O romanı okumadan önce öyküleriyle başlamak istedim. O yüzden bu öykü kitaplarını aldım. Seveceğimi düşündüğüm bir yazar, çokça denk geliyorum artık. Eskisi şöyle, bu yazardan ilk, yanlış hatırlamıyorsam Klasik Okur bahsetmeye başladı Begüm Çakır. Onun videolarında ben de denk gelmiştim. Daha sonrasında da çokça kişinin paylaştığını gördüm. Çok adı bilinmeyen bir yazardı ama artık bence adı duyulmaya başladı. Kaybettiğimiz de bir yazar zaten. O yüzden merakla okuyacağım bu kitapları da. Devamında bir kitap yurdu var. Şöyle açalım onu da. Böyle kitap kolilerini açmaya bayılıyorum. Zaten bunu sevmeyen yoktur herhalde aramızda. Kesinlikle <laughs> bir okuru en çok mutlu edecek şeylerden birisidir. Tabii artan kitap fiyatlarından dolayı artık eskisi kadar kitap alışverişi rahat rahat yapamıyoruz maalesef. Sahafa biraz daha yönelmemin bir sebebi de bu aslında. Çünkü gerçekten fiyatlar çok uçuk ve zaten şöyle kitap evlerinden kitap almak herhalde artık hayal olmaya başladı. Gerçekten geçen, hatta dün bir kitap evine gittim. Yine Özgün'ün bahsettiği bir kitabı almak istedim. Hani hemen okurum diye düşündüm. Kitabın fiyatı 50 lira. Yani yaklaşık 150 belki 200 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz ve 50 lira gibi bir etiket fiyatı var. Yani korkunç rakamlar bunlar. Normal şartlarda o kitabı maksimum kitap evinden 20-25, hadi bilemediğiniz 30 liraya alalım. Yani 50 lira rakamını görünce zaten dedim ki yok kalsın, almıyorum. Daha sonra hatta kitap yurdunda buldum, 35 liraydı. Onu da bir sonraki alışverişimde muhtemelen alırım. Şimdi kitap yurdundan daha çok alışveriş yapmışım.
İlk kitabımız Aşık Kadınlar. Bu yazarın Piyanist isimli kitabı bizim Kaktüs Kitap Kulübümüzün bu yıl içerisinde okuyacağımız kitaplarından. Ben öncesinde de Aşık Kadınları okumak istedim. Bunu da çokça görüyorum çünkü. Seveceğimi düşündüğüm bir kitap diyebilirim. Diğer aldığım kitap 47'liler Füruzan'ın. Füruzan'ın şu anda Parasız Yatılı isimli öykü kitabını okuyorum. Sevmek sevmemek arasındayım açıkçası çünkü biraz dili bana farklı geldi. Alışma evresindeyim hala. Kısa kısa öykülerini bitirdim. Uzun iki tane öyküsü var. Onlara geçmek üzereyim. O yüzden 47'lileri de bu ara nedense çokça karşıma çıkıyor. O yüzden çok merak ediyordum. Aldım. En yakın zamanda yine okumak istediklerimden birisi. Daha sonrasında aldığım bir diğer kitap Ishiguro'dan. Klara ile Güneş'te yine Ishiguro'yu okumayı ben çok seviyorum. Hatta bu ay Uzak Tepeleri okuduk. Ondan öncesinde Kaktüs Kitap Kulübü ile birlikte Beni Asla Bırakmayı okumuştuk. Bu kitabı da yine Özgün önermişti. Sevdiğini söylemişti. Çok bir iddialı bir yorum yoktu ama yine de ben de okumak istedim. Ishiguro'nun tarzını seviyorum çünkü dilini de seviyorum. Basit bir dil kullanıyor. Bu şekilde bunu da okumak istiyorum. Bir diğer aldığım kitap Saç Örgüsü. Yine bu kitabı da yanlış hatırlamıyorsam yine İpek Dadakçı tavsiyesiydi ya da başka hesaplarda da gördüm hatırlamıyorum. Yine bir kadın hikayesi olduğunu biliyorum. Çok merak ettiğim bir kitaptı yine bu da. Evet, 3 kadın, 3 hayat, 3 kıta, tek bir talep, özgürlük diyor. Bayağı ilgi çekici bir kitap aslına bakarsanız. Bunu da en kısa zamanda yine okumak istiyorum. Bir diğer aldığım kitap Malina. Bu kitaba da yine çokça denk geldim. Yorumları da sanırım biraz dilinin ağır olduğuna dair yorumlar da vardı ama genel anlamda da sevildiğini biliyorum. Ama mutlaka okunması gereken bu kadın hikayelerinden birisi olduğunu söylüyorlardı. Bunu da okumak istiyorum. Biraz kadın hikayelerine ağırlık verdiğim bir alışveriş olmuş aslında. Sanırım en az 3 tane falan değil mi? Aşık Kadınlar, Saç Örgüsü, Malina. Hatta şey vardı, bilinmeyen bir kadının görünmez yaşamı var. Güzel, harika, <laughs> harika bir alışveriş olmuş. Bir diğer aldığım kitap Kanını Satan Adam. Şimdi bu yazarın ben Yaşamak isimli kitabını okumuştum. Çok beğenmiştim. Yani yaşamak kelimesinin ironik bir şekilde irdelendiği bir kitaptı. Gerçekten yaşıyor muyuz dedirtmişti bana da. Kanını Satan Adam'ı da Koala'dan Kitaplar Fazilet çok tavsiye etti. Onu da daha yeni okudu bildiğim kadarıyla. Onun tavsiyesiyle aldım. Yazarın da zaten dilini çok sevdiğim için almak istiyordum uzun zamandır. Vesile oldu diyelim. Çok merak ediyorum bu kitabı da.
Bir diğer aldığım kitap yine bir <laughs> İpek Dadakçı tavsiyesi Hadula. Hadula'yı da yine bir kadın hikayesi, bir ada hikayesi demiş. Kadın hikayesi diye hatırlıyorum yine yanlış hatırlamıyorsam. Aynen yine öyle bir hikaye sanırım. Bu kitabı da yine merak ediyorum. Ama konusuna dair çok bir bilgim yok. İpek Dadakçı tavsiye edince ve okunması kolay diyorsa eğer ki ya da sürükleyici diyorsa genelde tercih ediyorum, öyle söyleyeyim. Bu kitap da o kitaplardan birisi. Bakalım ne zaman okuyacağız. Bir diğer aldığım kitap Mino'nun Siyah Gülü. Bu kitapta Hüsnü Arkan'ın, Ezginin Günlüğü'nün solisti biliyorsunuzdur. Özgün tavsiye etmişti. Çok beğendiğini söylemişti. Tahmin ettiğim kadarıyla edebi hazzın yüksek olduğu kitaplardan birisi olduğunu düşünüyorum. En kısa zamanda okumak istiyorum. Çok merak ediyorum bu kitabı da. Evet, bir diğer bahsedeceğim, evet, Fournier'den Dul. Bu yazarı da sonradan böyle bir anda ünlendi. Neden öyle olduğunu da <laughs> bilmiyorum açıkçası. Dul kitabı da daha yeni ikinci basım, ikinci basım mı bu? Dördüncü baskı ama bir ara baskısı tükenmişti. Hatta Fournier'in bütün kitaplarını sanırım baskısı tükenmişti. Ben de yalnızca Dünyada Tek Başıma mı? Tek Başımıza Yalnızız mı? Öyle bir kitabı vardı. Bakayım. Tek Yalnız Ben Değilim isimli bir kitabı vardı. Henüz okumadım ama seveceğimi düşündüğüm bir yazar. Çok hani en azından sevdiğim, okuma tarzının yakın olduğu arkadaşlar tarafından önerildiği için konuşamadım. <laughs> O yüzden ben de bu kitabı da almak istedim. Bunun yanında bir de başka bir kitabı daha vardı. Çok merak ettiğim. Yalnız asla kimseyi öldürmedi benim babam. Onu da aşırı merak ediyorum. Yine denk gelirsem onu da alacağım. Bunu da bakalım ne zaman okuyacağız. Evet, bir İpek Dadakçı önerisi daha. Bu tamamen İpek Dadakçı <laughs> şeyi olmuş, tavsiye alışverişi olmuş. Thibaut'lar. Birinci cildini aldım. İkincisini de alacağım <laughs> umarım. Çünkü çok pahalılar gerçekten. Yeni kitap fiyatları her okuru zorluyor sanırım. İster istemez aslında zorlanıyoruz. Kindle'a bu arada bulabilirsem Kindle'a yüklemeyi tercih ediyorum ama böyle kitaplarda elimde bulunsun istiyorum. Bu kitabın şeyi de yoktu zaten, e-kitap formatında bulamamıştım. O yüzden bu da merak ettiğim kitaplardan birisi. Benim kitap alışverişlerim bu şekilde.
Sanırım bir süre daha böyle artan kitap fiyatlarından dolayı sınırlı alışveriş yapabileceğiz diye düşünüyorum. Bunu yaptım, muhtemelen uzun bir süre yapmam. Zaten kitaplığımda da okumadığım birçok kitap var. Zaten kulüp kitaplarıydı. Kendi tercih ettiğim birkaç tane kitap falan derken aylık okumalarımı zaten tamamlıyorum. Muhtemelen 2 yıla yetecek kadar da kitap olduğunu düşünüyorum kitaplığımda. Çok da abartmak da istemiyorum. İstifçiliğe de geçsin istemiyorum. Sadece bu kitapları gerçekten okuyacağımı bildiğim için daha da artmadan artık almak istediğim için aldım. Umarım en kısa zamanda hepsini okurum. Keşke daha çok vaktimiz olsa da daha çok kitap okuyabilsek. Muhtemelen herkes bu durumdan zaten muzdariptir. Okumayı seven insanlar en azından bu şekilde düşünüyordur diye tahmin ediyorum. Bu videomda bahsedeceğim kitaplar bu şekildeydi. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki muhtemelen videom Mart ayında okuduğum kitaplar olacaktır. O videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.